Şöyle bir problem var. doksan altı yaşında bir hani anneniz var ve siz de artık yaşınızı aldınız ve biraz önce hocanın dediği gibi e, Murat'ın şeyi gölgede kaldın artık. Hep bekliyorsun, bekliyorsun ve yaşlandın. Şimdi ama bunun birikmişleri var. Psikolojik olarak da bakabilirsiniz ve biliyorsunuz e, devlet yönetiminde herkes keşke sen kral olsaydın diyen şakşakçıları da var. Tabii. Basitçe. Şimdi kral oldu ve o dönemde Boris Johnson'ın gitmesi ve e, Truss'ın gelmesi bir anda aynı döneme denk geldi. Yani Elizabeth dahil olmak üzere, Charles dahil olmak üzere, Liz'in İngiltere için yapıp yapamayacakları çok önemli. Çünkü İngiltere bir şeyi başaramazsa bundan sonra e, yeni dünya düzeninde İngiltere kelimesi artık bizim Avusturya'yı konuşmamız gibi mi olacak? Ne diyorsun?
Vallahi İngiltere'nin dış politikası ile ilgili söylemler çok iddialı buluyorum. İngiltere bugün hala dünyada yüz doksan küsur ülke varsa bunların ilk üçünün içindedir dış politika yapıcı olarak. Yani ve bu ne krala ya da kraliçeye kalır ne de başbakana kalır. İngiltere hala devlet geleneğinin çok yani ağır işlediği, ağırdan kastım yavaş değil, güçlü işlediği bir şeydir. Bugün Ukrayna Savaşı'ndan Avrupa Birliği'nin durumuna, Hindistan'dan Körfez'e, Commonwealth filan hani birkaçıncı sırada kalıyorlar. İngiltere Amerika'yı dahi peşinden sürükleyecek bir projeksiyon geliştiriyor. Hala çok güçlü bir dış politika, politika aksının temsilcisidir İngiltere. Amerika'dan çok daha akıllıdır. Çok daha akıllıdır. Nitekim Ukrayna Savaşı'na kadar gelen süreçte Batı'nın kayma noktasını Amerika'dan daha önce görmüştür. Dahası beceremediğini de daha çok görmüştür Amerika'nın. Bu yüzden de tarihinde ilk defa on numara çıktı, bir uzun belge yayınladı ve bu belgede dedi ki benim dış politikam bundan sonra şöyle olacak. Bu İngiliz dış politika tarihinde görülmüş, duyulmuş bir şey değildir. Hala da sitesinde duruyor. dört beş yıl önce yayınlanmış bir metindir. Bu metine baktığınızda bugüne kadar gelinen noktayı görürsünüz. Ha, iç ekonomisi şusu busu hocam anlatıyor, bilmiyorum ben. Hakikaten bu genel Batı'nın genel ekonomik darlanmasıyla mı bağlantılı yoksa münhasıran İngiltere'nin problemi mi bilmiyorum. Ama Batı'da genel bir çökme halini biz izliyoruz. Evet. Amerika'da da izliyoruz, Avrupa'da daha güçlü bir şekilde izliyoruz. İşte Almanya, yani Almanya gibi bir ülkenin hani bu kadar ekonomide savrulmasına ne kadar şaşırsak azdır. Çünkü bize on yıllarca, yıllarca değil on yıllarca gösterdikleri hedef lime lime dökülüyor. Bu kadar mıydı? Yani düşün ki hani donacağız yani alınan önle, Nereye bakıyorsunuz? Tuvaletinizi yapmayın, duş almayın. Hani şaka gibi söylüyorum ama adamlar bu tuvalet kağıdımız yok. Eğer bize gösterilen hedef buysa on yıl büyük yani palavra yutmuşuz. Büyük balon yutmuşuz. Ha, İngiltere'nin durumu bunun içinde, bunun bir parçasıysa ki öyle gözüküyor. Mesela sağlık konusunda göçme hallerini biz pandemide gördük. Kendileri bile huzur evlerinde ölen yaşlılarını üç ay beş ay sonra fark ettiler.
Evet, evet.
Polisler girip aa ölmüş insanlar dedi. Bunun benzerini Amerika'da da gördük. Yaşandı bu vakalar. Şimdi anlıyoruz ki üst üste gelen bir takım krizler vardı, pandemi, pandemiyle birleşti, üzerine savaş geldi. Aynı öyküyü tekrardan anlatmayalım. Bu, bunu Batı'nı, genel olarak Batı'yı vurduğunu anlıyoruz. Ama bugün yeni bir başbakan var, var. Yeni bir kral var, var. İngiltere'nin İngiltere'nin dış politikası ya da dünyaya bakışını hiç kimse değiştiremez.
Ne değişecek?
Amerika da değiştiremez. Onlar bambaşka bakarlar. Hani bu yeni bir önderlik midir? Hayır, ben öyle düşünmüyorum. Yani Amerika'nın önü, yani onu çekerek götürdüğü bir yer var. Ukrayna Savaşı da öyledir. Denizlere yeniden açılması da öyledir. Yeni savaş gemileri yapması da öyledir. Böyle bir durumu var. Ama bu e, İngiltere'yi bir zamanlar üzerinde güneş batmayan imparatorluk kıvamına, hayır öyle bir şey yok. O çoktan bitti. Yani kağıt üzerinde on beş devlet, yani ölen kraliçe kağıt üzerinde on beş devletin devlet başkanı.
Mührünü taşıyor.
Evet.
Tamam mı?
Veya genel valisi falan filan.
Mührünü taşıyor.
Evet, ayrı. Orada tapu alıyorsunuz.
Mühür basıcı.
Evet.
Tapunun üzerinde kraliçenin hediyesidir yazıyor.
Tabii, tabii, tabii.
Ha, yani paranızı aldınız. Nerede bu? Avustralya'da, Yeni Zelanda vesaire Commonwealth denilen ülkelerde. Bu etki az etki midir? Hayır değildir. Hindistan'daki etkisi az etki midir? Değildir. Pakistan'da, şurada, burada, Körfez'deki konuşan kim? Amerika Birleşik Devletleri.
Yani
Ama bu işin mekaniğini bilen
Tabii, setup'ını yapan.
evet.
aklın, yani bir kere onun elindeki arşiv dünyada hiç kimsede yok. Hiç kimsede yok. Amerika'da zaten kendi arşivi bile şüpheli de, yani neyi tutacaksın, zaten iki yüz elli yıllık ülke. Ama bu adamların elindeki analiz edilmiş, yorumla, yani kıymetlendirilmişler istihbaratçılar. Kıymetlendirilmiş arşiv dünyanın hiçbir yerinde yok. Onun için yeni kralınız size kutlu olsun, yeni başbakanınız da size kutlu olsun ama siz İngiltere'nin politikalarının değişmeyeceğini bilin.
Evet.
Bu savaşı devam ettirmeyi, Ukrayna dahil bu savaşı de sürdürecektir.
Şimdi hocam tabii askere gelince şöyle bir soru sormak lazım. Bir kere bu soruları siz de e, yorumlarsınız ama ben e, Pasifik'teki savaşı işte biliyorsunuz çok önceden bir üçüncü Dünya Savaşı çıkacak dedim ama e, bu savaşı analiz ederken ben Pasifik'te olan savaşın Çin ve Amerika üzerinde olacağını söylemiyorum.
Evet. Doğru.
Asıl savaşın, tabi bu benim yorumum, e, Amerika ile İngiltere arasında olacağını düşünüyorum ben. Yani tabii benim yorumum dedim.
İyi ki senin yorumun.
Bunu gör çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda bitmeyen bir şey var, problem.
Evet.
Nedir? Biliyoruz ki e, işte Churchill atlayıp e, Amerika Birleşik Devletleri ile Roosevelt'le görüştü ve dedi ki kurtar bizi Amerika. O da dedi ki Amerika, siz Birinci Dünya Savaşı'nda tüm değerleri siz aldınız dünyadaki. Şey, İkinci Dünya Savaşı'nda artık çağırdığınız zaman gelecek Joe değiliz biz. Yeni bir dünya düzeninde biz büyük olacağız. Fakat bu bir türlü yarım kaldı. Biraz önce Nedret'in söylediği gibi o da teknik değerler ve bilgi birikiminden dolayı. Amerika artık Pentagon'dan dolayı bu bilgi birikimine ve her şeye sahip. Artık İngiltere'yi istemediğini görüyorum ben. Şimdi bunu da şöyle analiz edebilirim. Hindistan'da artık İngiltere sömürgesi gibi duran, şimdi şöyle bakalım tarihe bak.
Evet.
on bin askerle on bin askerle İngiltere'yi yöneten, şey Hindistan'ı yöneten bir İngiltere'den bahsediyoruz. Ve bugün İngiltere'ye gittiğiniz zaman Hindistanlıların hepsi kendilerini İngiltere'de olmak için veyahut da kraliçenin bir şekilde eteklerinde <laughs> olmaktan gurur duyduklarını Murat Hoca'nın söylediği gibi. Şimdi buna rağmen Hindistan artık Amerika'nın oldu.
Evet.
Yani belki Kamala Harris de dahil olmak üzere. Hocam nasıl yorumlarsınız?
Evet.
Hepsini bir şey yapın.
Hoca, sevgili Ertan öyle deme. Yani Amerika'nın falan olmadı. Öyle bir şey yok.
Ben söylüyorum, bu benim yorumum dedim zaten.
Canım bir de gerçi hayır yok bu masa değil, hayır, bu masaya buzdolabı dersen ona laf söyleyelim yani.
Yapmayın mı yorum? İstemiyor musun? He. Hayır sen bu şimdi zam, hayır bu senin yorumun olacak.
Bu benim yorum olur mu? Bu buzdolabı denir mi? Yorum değil, ben benimkiler bir şeye dayanıyor.
Hayır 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 o sana öyle geliyor.
Şimdi
Peki.
Evet.
bir anekdotla bir
Önemli olan bir yorum yaptık yıllar önce.
Evet.
Yani ne dedik? Dedik ki bir e, bekleyin, inanılmaz bir salgın çıkacak herkesin güldüğü zaman.
Evet.
Bu salgını söyledik. Dünya Savaşı diye ben MÜSİAD'da bile anlattığımda herkes bana ya olur mu öyle şey derken şu anda bütün televizyonların alt bantı şey yapıyor. Yani bu konuları biz e, işkembeden atmıyoruz yani, anlatabiliyor muyum?
Evet, tabii tabii.